Merhaba. Bugün Tanrı tarafından çağrılan Simon Petrus hakkında bir paylaşma yapacağım. Simon'dan Petrus'a, Tanrı tarafından kullanılan bir kişi. Bu metni Luka beşinci bölüm birinci bölümden on birinci bölüme kadar görebiliriz. İsa Genesar Gölü kıyısında durduğunda büyük bir kalabalık ona yaklaştı. Neden mi? Çünkü daha önce Simon'un kaynanasını iyileştirmiş ve hastalara şifa vermişti. İnsanlar acılarından kurtulmak istiyordu ve İsa'da bu gücün olduğunu görmüşlerdi. Evet, bugün de aynıdır. Acı, korku ve belirsizlikle dolu bir çağda insanlar gerçek teselli ve güç arıyorlar. Tanrı'nın sözünü duymak için toplanan kalabalıklar arasında bizler zamanın özlemini görebiliyoruz. İsa, Simon'un teknesine binerek halka öğretmeye başladı. Bu tekne sadece bir mekan kullanımı değildi. O andan itibaren İsa, Simon'un sözün aracı, müjdenin kanalı olarak kullandı. Simon sıradan bir balıkçıydı. Ancak İsa onu insanları avlayan bir balıkçıya, yani Tanrı'nın işçisi olarak çağırdı. Peki Tanrı neden onu seçti? Neden Simon Petrus'u Tanrı seçti diye baktığımızda birinci olarak Petrus'un itaatkar bir kişi olduğunu görüyoruz. Simon İsa'nın isteğine şöyle cevap verdi. Efendim, bütün gece boyunca uğraştık ama hiçbir şey tutamadık. Ama senin sözün üzerine ağları tekrar salacağım. Bunu Luka beşinci bölüm beşinci ayette bu sözleri görebiliriz. Bu durum insani olarak anlaşılması zor bir buyruktu. İsa bir balıkçı uzmanı değildi. Sabah vakti balıkçılık için en kötü zamandı. Simon gece boyunca çalışmış, yorulmuştu ve ağlarını zaten temizlemişti. Ama tüm bunlara rağmen sözün üzerine diyerek itaat eden Simon'un tavrında, davranışında Tanrı büyük bir potansiyel görmüştü.
İkinci sebep olarak baktığımızda kendini günahlı halini bilen biriydi Petrus. Balıklar fazlasıyla tutulunca Simon diz çökerek şöyle dedi: Rab, benden uzak dur. Ben günahlı bir adamım. Bunu da Luka beşinci bölüm sekizinci ayette görebiliriz. İsa'nın mucizesini tecrübe eden Simon, kendinin günahlı oluşunu itiraf etti. Bu sadece bir duygusal tepki değildi. Kendi benliğini bırakarak Tanrı'nın önünde diz çöken kişi, Tanrı'nın işlerini üstlenmeye layık olur. Efendim diye hitap ettiği kişi artık Rab olmuştur. Yaşamının merkezi değişmiştir. Simon bu itirafla birlikte adı Petrus'a dönüşmüştür. Üçüncü sebebe baktığımızda her şeyi bırakmaya istekli biri olarak karşımıza çıkar Petrus. İsa'nın çağrısına Simon ve arkadaşları şöyle karşılık verdi. Teknelerini karaya çektiler ve her şeyi bırakıp İsa'nın ardından gittiler. Bunu da Luka beşinci bölüm on birinci ayette görüyoruz. Bu olay balıkçı olarak en büyük başarıyı yaşadıkları anın hemen sonrasıydı. Ama Simon ağlarını, teknesini ve balıklarını orada bırakıp İsa'nın peşinden gitti. Burada da gördüğümüz gibi Tanrı'nın işçisi dünyasal başarıya değil, Tanrı'nın çağrısına cevap veren kişidir. Sonuç olarak bakarsak, Tanrı'nın işçisi nasıl biridir diye bir soru aklımıza gelebilir. Baktığımızda Tanrı mükemmel insanları aramaz. Tanrı itaat etmeyi bilen, günahlı olduğunu kabul eden ve her şeyi bırakıp Rabbin peşinden gidebilecek insanları arar. Simon'un Petrus olarak çağrılmasının sebebi onun harika biri olması değildi. Onun Rabbin sözü karşısında kendini alçaltması, diz çökmesi ve itaat etmesiydi. Evet, biz de aynı yürekle Rabbin çağrısına cevap verirsek biz de Tanrı'nın işçileri olabiliriz.
Birlikte dua edelim. Rab, ben de Petrus gibi itaatkar biri olmak istiyorum. Kendi tecrübeme ve mantığıma değil, senin sözüne güveneyim. Benliğimi bırakıp senin önünde diz çökebileyim. Her şeyi bırakıp senin ardından gideyim. Ben de insanları avlayan bir balıkçı olmak istiyorum. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.